Suda çözünen vitaminlerden C vitamini. C vitamini önemli bir vitamin. İlk ve en önemli özelliği antioksidan yani kanser önleyici olmasıdır. Aynı zamanda bağışıklık sisteminin güçlenmesinde etkilidir ki biraz sonra bahsedeceğiz. Eksikliğinde enfeksiyon, mikrobik etkiler artar. Aynı zamanda sinir sisteminin sağlığı için de oldukça önemlidir ve bağ dokuda bulunan kolajen proteininin sentezini sağlar ve hemoglobin sentezi için gerekli olan demir ve folik asitin kana geçmesini sağlayarak kansızlığı önler. Aynı zamanda damar yapısındaki hücrelerin sağlıklı kalmasını sağlayarak kalp krizini önler, damar yapısının sağlıklı kalmasında oldukça etkili bir vitamindir. Aynı B vitamininde olduğu gibi depo edilemez, fazlası idrarla atılır ve her gün ihtiyaç ölçüsünde mutlaka dışarıdan alınması gereken bir vitamin. Özellikle hava ile temas, ışıkla temas ve yüksek sıcaklıklar C vitaminin yapısını çok kolayca bozabilir. Bu nedenle özellikle C vitamini içeren besinler taze tüketilmelidir ki içeriğinden yeterince C vitamini alabilelim. Peki C vitamini en çok hangi besinlerde var? C vitamini en çok kuşburnu, kivi, yeşil ve kırmızı biber, turunçgillerde, koyu yapraklı bitkilerde, havuç, domates, maydanoz ve çilek gibi besinlerde oldukça fazladır. Ancak C vitamini dediğim gibi hassas bir vitamin olduğu için besinlerin hazırlanma süreci, pişirilme ve saklanma sürecinde C vitamini çok kolay yapısal bozulmaya uğrayabilir. O nedenle C vitamini içeren besinlerin taze tüketilmesi gerekir. Peki eksikliğinde ne olur? Eksikliğinde bir, diş etlerinde çekilmeyle kendini gösteren skorbüt hastalığı görülür. Ha, skorbüt korsan hastalığı diye de geçer. Dolayısıyla aslında skorbüt hastalığı şöyle de kabul edilir. Özellikle coğrafi keşiflerin yüzyıllarca gecikmesine neden olan bir hastalık diye kabul edilir. Nedeni C vitamini hayvansal gıdalarda yoktur. Dolayısıyla okyanusta büyük seferlere, uzun seferlere çıkan gemilerde tayfalar ve gemideki kişiler hep hayvansal gıdalarla beslendikleri için çok kolayca skorbüt hastalığına yakalanırlar ve dolayısıyla bunun sonucu da genellikle bu tip durumlarda ölümle sonuçlanır. O nedenle coğrafi keşiflerin bile gecikmesinde etkili olduğu kabul edilir. Peki aynı zamanda deride küçük yaralar görülür, diş etlerinde kanamalar görülür. Bağışıklıkta zayıflama, iştahsızlık, halsizlik, kansızlık yani anemi ve eklemlerde şişme görülür C vitamini eksikliğinde ve özellikle çocuklarda da büyüme geriliği gözlenir. Evet, vitaminler konusunu tamamlamış olduk. Başarılar diliyorum. Sağlıkla kalın.